Merhabalar. Oppo telefonlarda resim ve video kopyalama nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle dosya yöneticisine giriyoruz. Altta bulunan saklama alanına tıklıyoruz. Dicim klasörüne giriyoruz. Kamera. Bu resim veya video olabilir. Basılı tutuyoruz. Kopyala seçeneğine bastığımızda nereye kopyalamak istediğinizi soruyor. Ona göre bir klasör oluşturup oraya kopyalayabilirsiniz. Şu Android'e medyaya kopyalayalım mesela. Buraya kopyala diyor. Kopyaladık. Bir görüntü kopyalandı diyor. Kopyalama işlemi bu şekilde. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.